İpsizler! Tip tip tipsizler! Komünistler Moskova'ya! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun Amerika! Komünistler Moskova'ya! Bağımsız Türkiye! Bağımsız Türkiye! Bağımsız Türkiye! Bağımsız Türkiye! Milletsizler ne bekler? Bağımsız Türkiye! Bağımsız
Harun ışığa bak! Işık!
Kahrolsun Amerika! Kahrolsun emperyalizm! Bağımsız Türkiye! Bağımsız!
Işık!
Fotoğraf makinem.
Bir türlü anlamıyorum. Senin gibi bir kızın burada ne işi var?
Benim gibi bir kız derken neyi kastediyorsun?
Bak bu işler yayla kızlarına göre işler değil. Üstelik elinde bir makine, sürekli fotoğraf çekiyorsun.
Versene.
Göze batıyorsun.
Babamındı. Bütün çocukluk resimlerimizi bununla çekmişti.
Bak sen akıllı birine benziyorsun Işık. Ama öyle davranmıyorsun. Zarar görebilirdin.
Doğru.
İşte orada. Daha kötüsü olabilirdi Işık.
Haklısın.
Işık nereye kayboldun? Seni arıyoruz bir saattir.
Ödümüz koptu Işık ya, neredesin?
Daha dikkatli olmalıydın Harun. Yanındakileri kollamayı öğrenemediysen bu işlere niye kalkıyorsun?
Bir kargaşa çıktı ve arada kaldım.
İnanamıyorum ya.
AP'li gençler işte. Başbakanı yollayınca hemen taş atmaya başladılar.
Yere düştüm. Neyse ki Yaşar yardımcı oldu. Beni yerden kaldırıp uzaklaştırdı. O olmasaydı ezilebilirdim.
Bu kargaşada başına bir şey gelseydi ben enişteme ne diyecektim Işık?
Ama bu arada makine kırıldı.
Ne makinesi Işık ya? Sen iyisin ya, önemli olan bu.
Hadi gidiyoruz çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Ya teşekkür ederim.
Bir şey değil. Dikkatli ol.
Tamam.
Hadi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.